Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bitcoin ilk direnç alanına ulaştı, üzerine atmaya çalışıyor. Eş zamanlı olarak dünyadaki karmaşıklık da devam ediyor. Aslında Bitcoin'deki bu hareketin hali hazırda İran'daki karmaşıklıkla da bir ilgisi olduğunu düşünüyorum ben. Bildiğiniz üzere İran tarafında ciddi bir protesto döneminden geçiyoruz. Rejim düşecek mi, kalacak mı? Bunun tartışmaları var. İsrail mi saldıracak, ABD mi müdahale edecek? Bu bekleniyor. Şu anda global çapta aslında İran ile ilgili en çok beklenen şeyler, haberler, gelişmeler bunlar. Ve eş zamanlı olarak zaten belirsizlikten beslenen emtia piyasası, metaller yukarı giderken Bitcoin de bu sefer yukarı yönlü bir hamle yapmayı başardı. Şimdi İran tarafında elbette altının taşıma maliyeti olsun, bozdurma maliyeti olsun, bunlar çok yüksek olduğu için kuvvetle muhtemel ki anlık olarak Bitcoin talebi de ciddi anlamda artmış durumda. Ve orada eğer bir kara borsa durumu varsa ve bu kara borsada ciddi bir hacim varsa bu illaki ürünün spot fiyatına da etki eder. Yani içinde bulunduğumuz bu fiyat hareketinin ben dolaylı yoldan da olsa bu İran'daki karmaşıklıkla ilgili olduğunu düşünüyorum. Teknik analiz her zaman temelle harmanlanmalıdır. Eğer temel tarafta bir gelişmeden dolayı teknik bir kırılım varsa bu bizim için yeterli olur. O hareketin devamını beklemek isteriz, görmek isteriz. O yüzden Bitcoin'deki bu kırılım herhangi bir sebepten olursa olsun, yani sebebi ne olursa olsun bir kırılımdır ve Bitcoin ilk direnç alanını şu anda kırmış durumda. Şimdi de üstünde tutunmaya çalışıyor. Bu direnç alanı neresiydi? Daha öncesinde de birkaç kez test ettiği ancak geçemediği 94.500'lü seviyeydi ve şu anda sadece 500 dolar üzerinde seyreden bir Bitcoin görüyoruz. Günlük bazda bu bölgenin üzerinde kapatmayı başardı. Eğer Bitcoin önümüzdeki günlerde 94.500'lü seviyeyi korumayı başarırsa, yani bu bölgenin üzerinde kalmayı başarırsa yukarı yönlü bir hamle daha yapmak isteyecektir diye düşünüyorum. Bu benim piyasayla ilgili genel düşüncemi değişecek bir kırılım değil. Evet, bu iyi bir hareket. Kısa vadede Bitcoin'de daha da pozitif hareketleri beraberinde getirebilecek, tetikleyecek bir hareket. Ancak genel trendin değişebilmesi için yeterli değil. Genel trendin değişebilmesi için hem 200 günlük hareketli ortalamayı hem de 50 haftalık hareketli ortalamayı kırıp üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Bunların da hacimli bir şekilde olması gerekiyor. Tabii ki o kapanışlar gelsin, hacmi bir kenara bırakalım, öncesinde o kapanışları görelim dersek Bu da okey, ancak şimdilik o alanlardan da uzakta olduğumuzu söyleyebiliriz. Mesela 200 günlük hareketli ortalama anlık olarak 106 binli seviyelerden geçiyor. Daha önceki kırılım alanlarına baktığımda mesela burada hangi bölge önem arz ediyor dediğimde yine aslında Bitcoin'in kırıp retest attığı 107 binli seviyenin burada önemli bir direnç olduğunu görüyorum. Yani 106-107 bin seviyesini kabaca şu anda günlük bazda direnç seviyesi olarak görebiliriz. Bu sadece bir direnç seviyesi değildir. Benim gözümde Bitcoin'in nefesinin de tükeneceği alandır. Yani Bitcoin eğer yukarı yönlü hareketini devam ettiriyorsa 106-107 binli seviyeler benim için hem short fırsatı olur hem de eğer daha önceden alt seviyelerden bir pozisyon aldıysam oradan kar alma alanı olur. Çünkü 106-107 bin seviyesi üzerinde Bitcoin tarafında kalıcılık en azından bugünün konjüktüründe beklemiyorum. Bu kısa vadeli kırılım, kısa vadeli fiyat hareketi için pozitif olsa da genel trend değişimi adına şimdilik bize herhangi bir sinyal vermiyor. Bu bizim beklemediğimiz bir şey de değil aslında. Mesela Twitter'a bakarsak, Twitter üzerinden hatta kendi paylaşımımı da göstermek isterim. Ana senaryo olarak Bitcoin'de bunu ne zaman paylaşmışım? Aralık başında, yani 1,5 ay kabaca aşağı yukarı önce Şubat ortasına kadar devam eden bir rahatlama hareketi, belki Şubat sonuna kadar, belki biraz daha cayarak Mart'ın ortasına kadar devam edebilecek bir hareket. Akabinde ise tekrardan tamamlanması gereken bir düşüş trendi konuşuyorduk ve biz şu anda o rahatlama hareketinin içerisindeyiz. Yani İlla ki bunun bir sebebi olacaktı. İster İran olsun, ister Powell durumu olsun, ister başka bir şey olsun. Yani fiyat durduk yerde yukarı gitmez. Bir hikaye yazarak gider ve biz şu anda o yazılan hikayelerden birinin içindeyiz. Bu hikayenin nihai bir boğa trendine dönüşmesi için, yani Bitcoin'de rekor alanları, altcoin'lerde de ciddi bir boğa trendini tetiklemesi için daha farklı şeyler görmemiz gerekiyor. Bu farklılıkların başında demin de söylediğim gibi 200 günlük hareketli ortalama ve 50 haftalık hareketli ortalamalar gelir. Şu anda mesela 200 günlük hareketli ortalama 106 seviyesinden geçerken 50 haftalık hareketli ortalama da aşağı yukarı 101 binli seviyelerden geçiyor. Hatta hatırlarsanız geçtiğimiz videolarda ve Twitter üzerinden bu iki ortalamanın kesişebileceği tarihi de konuşmuştuk. Ve kuvvetle muhtemel ki eğer böyle devam ederse fiyat hareketi, bu ortalamaların kesişeceği alan da aşağı yukarı Mart ayının ilk yarısına tekabül edecektir. Ve öyle bir durumda hem 200 günlük hareketli ortalama hem de 50 haftalık hareketli ortalama 100 birli seviyelerden geçmiş olacak. O güne kadar şöyle bir hareket de görebiliriz. Mesela Bitcoin şu anki momentumunu korur.
Günlük bazda gider, 106 binli seviyeleri test eder ancak haftalık bazda yine 101-102 bin seviyesinin altında kalır ve Mart ayına doğru giderken 100 binli seviyeye doğru bir atak daha gerçekleştirir ve onunla beraber iki ortalamayı aynı anda test edip daha sonrasında düşüş hareketini sürdürür. Bunlar hepsi spekülasyon, hepsi ihtimaller. Ancak dediğim gibi kısa vadede beni nihai bir boğa trendine, devam edecek bir yükseliş trendine ikna edecek bir fiyat hareketi şimdilik söz konusu değil. Daha da kısa vadede ise eğer yukarı yönlü bir hareket gelecekse 94.500'ün korunması şartıyla bu hareketin bugünün şartlarında nefesinin kesileceği alan 106-107 bin seviyesi olur. Eğer Bitcoin biraz daha oyalanıp 1-2 hafta daha oyalanıp giderse muhtemelen bu seviye 105 binlere çekilir. Böyle böyle işte o alanlardan aşağı yönlü gelmesi tekrardan beklenir. Nihai olarak yani bu eğer böyle bir senaryo hayata geçecekse, böyle bir senaryo gerçekleşecekse işin sonunda ilk etapta en azından beklediğimiz alanda 74 binli seviyeler olacaktır. Bunları tabii ki konuşmak için şimdilik erken. Ben bunu anlattıkça çoğunluğun hoşuna da gitmediğini biliyorum. Ancak bu oyunu ben bir kere oynadım. Bu diziyi, bu filmi bir kere izledim. 2021-22 trendinde de çok benzeri bir senaryoyla karşı karşıyaydık. O dönemde de mesela benim yanıldığım şeylerden birisi tekrar ATH olmaz idi. Bitcoin o dönemde küçük bir farkla ATH'ı tazeledi. Ancak ciddi bir altcoin sezonu yaşanmadan düşüş trendi öyle başladı. Yani bunu neden örnek olarak söylüyorum? Söylediğim her şeyin milimetrik olarak gerçekleşmesini ben de beklemiyorum. Sadece geçmiş verileri baz alarak bugünün temel konjüktürünü üstüne ekleyerek ikisini harmanlayıp en makul senaryoyu bulmaya çalışıyorum. Ve bugünün şartlarında Bitcoin'de all time high'lara gidecek trend yerine burada bir retest hareketi, bir rahatlama rallisi, akabinde ise 6 ay içerisinde tamamlanacak bir düşüş trendi bekleyeceğim. Bu senaryoyu bugün anlatırken insanlar beğenmese de eğer gerçekleşirse sonraki trendde çok ciddi bir boğa trendini de tetikleyecek senaryodur. Bugün bunun detaylarına çok girmiyorum çünkü öyle bir dönemde değiliz. Ancak zamanı geldiğinde konuşacağız. Kripto para piyasasında gerçek bir boğa trendi görebilmemiz için, altcoin'lerin de Bitcoin ile beraber gittiği bir boğa trendi görebilmemiz için bizim böyle bir rahatlama dönemine aslında ihtiyacımız var. Bu sadece bir ayı trendi değil, benim gözümde kriptonun nefes almasıdır, nefeslenmesidir. O nefeslenme olmalı ki tekrardan güç toplayıp bir ralliye başlayabilsin. Yani hep rally diyoruz, boğa diyoruz ve bunun biraz dinlenmesi de lazım. Ben piyasaya şu anda bu gözle bakıyorum ve fiyat beklentim de aslında bu yönde ilerliyor.
Şimdi İran tarafında durumlar karmaşıkken belli başlı metaller ve emtialar üzerine de biz konuşuyoruz. Mesela çok değil 2-3 hafta önce yaptığım bir videoda gümüş tarafında 100 dolar hedefini konuşmuştuk. Hatta videonun başlığı da yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Ve bugün itibariyle ons gümüşün 91,5'lu seviyelere geldiğini görüyoruz. Yine yanlış hatırlamıyorsam ben o videoyu yaptığımda ons gümüş 70 dolarlı seviyelerde seyrediyordu. Düzeltme hareketi içerisindeydi. Ve yine toparlayıp rekor alanlara geldiğini görüyoruz. Artık gümüşte işler biraz kontrolden çıktı. Yani tamamen bir FOMO trendi içerisinde gümüş. Burada nerelere kadar gider çok önemli bir şey değil. Yani buradan tekrardan daha da büyük bir rally yaşamasını ben açıkçası beklemem. Bence nihai noktalara yavaş yavaş yaklaşıyor gümüşte. Ancak genel anlamda 100-120 dolar bandı gümüş için zirve alan olabilir bu trend içerisinde. Yani 100 doları bu FOMO trendi içerisinde görmesi benim beklentim dahilinde. Ancak şu an bulunduğu alanlar bile eğer gümüşte çok iyi yerlerden maliyetlendiysek kar alınabilecek alanlardır. Ben zaten 82 dolar itibariyle aslında kar alımlarına başlamıştım. Hatta gümüşten bakıra bir swap yapıyorum. Bakıra bağlı hisselerde opsiyon değerlendiriyorum diye buralarda anlattım. Bakır da bu süre zarfında iyi gitti. Yani gümüş de iyi gitti. İkisinde de aşağı yukarı oran aynı. Yani gümüş de %10 gitti. Bakırı da 5.50'lerden değerlendirdiğimi varsayarsak o da 6.10'lara gelmiş durumda. Ancak bakıra bağlı olan hisselerde durumlar daha da iyi. Mesela FCX tarafında dün 59'larda olan bir kapanış vardı. Şu anda pre-markette çok daha iyi bir seviyede seyrediyor. Pre-markette şu an 60.41'li seviyelerde seyrediyor. Ve burası majör bir direnç alanı aslında bu ürün için. Ve burası kırıldığında daha da seri bir hareketi gösterebilir. Bakır kendisi de zaten gayet güzel bir alanda, yani rekor seviyede seyrine devam ediyor. Son videoda söylemiştim. Mesela FCX tarafında günlük bazda uyumsuzluklar var. Bu uyumsuzlukların çalışacağını düşünmem için bir tepe oluşumuna ihtiyacım var. Yani mesela şu tarz bir hareket gösterirse böyle bir durumda bu ürünlerden de kar almak isterim. Ancak genel itibariyle şu anda güçlü duruyorlar. Henüz en azından bir düşüş hareketi göstermiyorlar. Fakat opsiyon tarafında siz de değerlendirme yaptıysanız, ki biz bunu konuştuğumuzda FCX aşağı yukarı 50 dolar seviyesinde seyrediyordu. Buradaki bu %20'lik hareket opsiyon tarafında 2-2,5x'lik bir yükselişi tetikledi. Eğer öyle bir karınız varsa yine kar alınabilecek alanlarda olduğumuzu söyleyebilirim. Pozisyonu biraz kırparsın, geri kalanını taşırsın. Böyle böyle karını aslında garanti altına almış olursun diyelim. Bu anlamda bu ürünlerde de durumlar Hala iyi gidiyor. Eş zamanlı olarak yine Bitcoin trendinde olası düzeltme hareketinde bile pozitif etkilenebilecek bir metalden bahsettim ben son videoda. Hatta detaylarına da biraz indik. Bitcoin'deki 2019-22 düzeltmesi dönemine baktık. Ve bu da Palladium idi. Palladium tarafında da hala durumların stabil olduğunu söyleyebilirim. Bakınız, Palladium'un grafiğini tekrardan Bitcoin grafiğinin üzerine yapıştıralım ve haftalık baz alalım. Burada Bitcoin'in 2022 trendinde de düzeltme hareketi yaparken Palladium'un yukarı gittiğini, 2019 trendinde düzeltme yaparken de Palladium'un yukarı gittiğini görüyoruz. Palladium zaten iyi bir boğa trendinde kendi çapında ve eğer burada Bitcoin bir düzeltme hareketi yapacaksa dahi özellikle global çapta stresin ve gerginliğin bu kadar arttığı bir ortamda bu tarz metallerin pozitif ayrışmaya devam edeceğini düşünüyorum. Palladium bunlardan birisi, platin bunlardan birisi, bakır konuşuyoruz. Altın ve gümüş zaten çok gitti. Ben altın tarafında değerlendirme yapmadım. Ancak gümüş tarafında çok uzun süre yaptığım değerlendirmelerden karlar aldım. Bakıra dağıttım. Son video itibariyle paladyuma dağıttım. Bunları anlatma sebebim bu dönemde piyasalarda nasıl pozisyon aldığımı da anlatmak. Sadece fırsatları konuşmuyoruz. Aynı zamanda bakış açılarını da değerlendiriyoruz. Ve hala dünyada karmaşıklık devam ediyor. Mesela İran tarafında rejim düşecek mi kalacak mı diye Polymarket verilerine baktığımda, yani şu an mesela bu yıl içerisinde rejimin düşme ihtimalini %45 olarak değerlendiriyor market. Yani Ocak ayında düşme ihtimalini %13 olarak değerlendiriyor. Para piyasaları bu tarz şeyleri önceden fiyatlamaya çalışır. Zaten mesela emtia tarafındaki hareketlerin ana nedeni de her zaman budur. O yüzden bu karmaşıklıklar devam ettiği sürece emtia tarafındaki koşullarında ben devam edeceğini düşünüyorum. Ve bu süre zarfı içerisinde bir noktada S&P ve Nasdaq tarafının da 3-4 aylık bir düzeltme yaşayacağını, bu düzeltmeden kriptonun da nasibini alacağını ve yıl içerisinde kripto para piyasasının da dip bölgeyi bulacağını tahmin ediyorum. Elbette bunların hepsinin yaşanması için bir süre geçmesi lazım. Yani bugünden yarına olan şeyler değil bunlar. Mesela biz burada Palladium konuşurken veya bakır konuşurken belki 3-4 haftada %10'luk hareket insanları tatmin etmiyor. Ancak burası altcoin piyasası değil. Yani metallere yatırım yapıyoruz, trade ediyoruz. Orada da karı maksimize etmek için mesela opsiyonları kovalıyoruz. Opsiyon piyasasına bakıyoruz. Ancak genel itibariyle emtia ağırlıklı bir portföyün baskın olacağı, kendi adıma baskın olacağı bir süre içerisindeyim. Bu baskınlık aşağı yukarı 2 ay önce başladı ve devam ediyor. Muhtemelen de önümüzdeki 3-4 ay içerisinde yine devam edecek ve nihai olarak buradan edeceğim, eğer edebilirsem karları da kripto para piyasasında değerlendirip bir sonraki koşuya hazırlanmış olacağım. Şu anlık piyasalarla ilgili bakış açımda, stratejimde bu yönde ilerliyor dostlar.
İran tarafıyla ilgili kısa bir yorum yaparak videoyu bitireyim. Yani ya ABD ya İsrail tarafının mutlaka buraya bir müdahalesi olacaktır diye ben açıkçası düşünüyorum. Yani bu bu ay mı olur, önümüzdeki ay mı olur, yılın ortası mı olur? Kestiremeyiz. Bir yorum yapmak güç, ancak böyle bir müdahalenin olma ihtimali yüksek. Trump da mesela protestoculara devam edin, yardım yolda gibisinden çağrılarda bulunuyor. Trump'ın Venezuela müdahalesi piyasalar kapandıktan sonra olmuştu. Belki de İran'la da ilgili önümüzdeki süreçte bir hareket olacaksa yine hafta sonuna tekabül edecektir. Tamamen spekülasyon ancak akılda tutulması gereken bir veri bu. Geçtiğimiz süreçte mesela Venezuela'da bu haber olduğunda pazartesi emtia piyasası rekor alanlarda açılış yaptı. Eğer İran tarafında da böyle bir şey olursa muhtemelen yine emtia tarafında benzeri hareketleri görmeye devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar diyelim dostlar. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.